Merhaba, herkese merhaba. Çocuklara balon almaya gidiyordum. Uzun Çarşı'ya, Tahtakale'deyim. Amcayı gördüm. Selpak'a da ihtiyacım vardı. Amca dedim selpak alayım. Hem de yardımcı olmak, sohbet etmek istedim. Orijinal selpak satıyor ve 2 liraya. Ben de dedim amcacığım her yerde uyduruk uyduruk selpaklar var. Nefret ediyorum onlardan. Bulamıyorum orijinali. Ve 2 liraya bunu bulmanız imkansız şu zamanda. Ve amcaya nazar boncuğu taktım. Canım amcam.
Merhaba.
Şimdi elinden de öpeceğim.
İyisin.
75 yaşındaymış benim amcam.
İyisin inşallah.
İyiyim amca, çok iyiyim. İsmin nedir amcacığım?
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sen iyisin, ben de iyiyim.
İyiyim. Benim adım Gökmen. Seninki nedir amca?
Allah sizi bela korusun. He?
Senin ismin ne?
Benim adım Mehmet.
Mehmet.
He, sen?
Gökmen. Canım amcam muhteşemsin. Tam bir örneksin. Helal olsun.
Hadi Allah sizi rast gelsin.
Sırtındaki yüke de bir bakalım mı? Allah aşkına şunun ağırlığına.
Hadi belalar kadar korusun.
Hadi be. Hey amcam benim be. Tabii bu kadar yük olması amcamızın işlerinde iyi olduğu anlamına geliyor.
Hadi eyvallah.
Olsun, fazlası olsun. Namusuyla kazanıyor, emeğiyle kazanıyor.
Hadi eyvallah.
Amcacığım öpüyorum ellerinden.
Allah işi rast gelsin.
Hatta öpeceğim. Öpmeden bırakmam.
Allah belalar korusun.
Bekleyin, görün, göremeyin siz. Ben öpeceğim. Hadi görüşürüz. Amca kaçıyor. Öptürmeden gidiyor.